Arkadaşlar şimdi denize doğru gidiyoruz. Elimizde dondurmalarımız çünkü dışarısı çok sıcak. Oraya gidene kadar erirdi. Acaba içeriye yiyecekleri içecekleri nasıl sokacağız onu düşünüyorum. Ben bilmiyordum burada yasak olduğunu arkadaşlar yiyecek içeceklerin plaja girerken. Arkadaşlar şimdi geldik plaja. İlkim güvenlikler orada mı?
Yok, güvenlik şu tarafta var.
O tarafta mı? Arkadaşlar ben şimdi bu yiyecekleri hızlı bir şekilde içeriye sokmaya çalışacağım. Umarım yakalanmayız.
Koşma o zaman.
Hemen şöyle. Arkadaşlar güvenlik geldi. İlkim gitti, ben kaldım. O koşa koşa gitti. Bak orada. Şöyle yan yan gireyim ben, yan yan. Şöyle yandan yandan gireyim. Yandan yandan. Ay orada masa siliyor.
Seo İlkim nerede? Kaçtı.